Hoş geldiniz. Hoş bulduk asiye. Biz geldik. Biz geldik. Hoş geldiniz. Nerelerde kaldınız? Ha? Okula gittik. Ay, aferin sana. Gel. Gel bak sana neler aldık biz. Gel bak. Ah. Gel Çok güzel. Bak bakalım. Çok güzel. Çok yakıştı çok teşekkür ederim anneanne. Oh canım, canım, canım. Güle güle kullan. Canım benim. Oh canım. Bak daha orada neler var biliyor musun? Kalemler, boya kalemleri, kıyafetler, bir dolu şey var. Bunların hepsi benim mi? Evet, senin. Anneciğim açabilir miyim? Açabilirsin. Hii, çok güzeller bunlar. Ay, çok güzel kalın kutusu. Bak, bunlar da benden. Teşekkür ederim teyzeciğim. <laughs> çok güzel. Başka neler var acaba? Gel birlikte bakalım hepsine. Sunuk. Bak bunlar. Teşekkür ederim anne. Aa. Ne demek? O benim torunum. Ne yaptın okul işini? Kaydettirdin değil mi? Bir iki belge eksik halledeceğim. Zeynepçim bak çok geç kaldık. Çabuk hallet bu işi. Haklısın. Ben bir ellerimi yıkayayım. Anne, <laughs> bak. Okul çantamı hazırlıyorum. Okula gitmeye hazırım. Defterlerimin hepsini mi koyayım yoksa bazılarını mı? Tuna. Bugün gittiğimiz okul olmadı. Başka bir yol deneyeceğiz. Tamam. Olsun. Sen çok iyi bir annesin anne. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Bir tanem. Hmm. Hmm. Alo Gönül Hanım. Alo merhaba ee, şu anda benim komşum Arif Bey yanımda da bizim buralara yakın başka bir okulun müdürünü de tanıyormuş. Şimdi onunla görüştü istersen yarın sabah gel de biz de gidip bir konuşalım. Tamam olur teşekkür ederim iyi günler.